İlk kelimemiz hand in, teslim etmek. Eş anlamlı kelimemiz ise submit. Kalıp bir ifade kuracak olursak hand in an assignment, ödev teslim etmek. İkinci kelimemiz look up, araştırmak. Eş anlamlı kelimemiz search. Kalıp ifademiz ise look up a word, sözlükten bir kelime araştırmak. Üçüncü kelimemiz go over, gözden geçirmek. Eş anlamlı kelimemiz review. Kalıp ifademiz ise go over the notes, aldığımız notları gözden geçirmek şeklinde. Bir sonraki kelimemiz ise figure out, çözmek ve anlamak anlamlarına geliyor. Eş anlamlı kelimelerimiz ise solve ve understand. Kalıp ifademiz ise figure out a problem, bir problemi çözmek. Bir diğer kelimemiz ise catch on, kavramak ve anlamak anlamlarına geliyor. Eş anlamlı kelimemiz ise understand. Kalıp ifademiz catch on quickly, bir durumu hızlıca kavramak anlamına geliyor. Work on, bir konu üzerine çalışmak. Eş anlamlı kelimemiz ise improve, geliştirmek anlamında. Kalıp ifademiz ise work on a project, bir proje üzerinde çalışmak, yani onu geliştirmek anlamına geliyor. Diğer bir kelimemiz ise take on, üstlenmek anlamına geliyor. Eş anlamlı kelimemiz ise accept, yani kabul etmek. Peki neyi? Take on more responsibilities. Daha fazla sorumluluğu kabul ediyoruz. Yani üstleniyoruz. Bir diğer kelimemiz ise bring in, tanıtmak ve kazandırmak anlamına geliyor. Eş anlamlı kelimemiz ise introduce. Kalıp ifademiz ise bring in new customers, yeni müşteri kazandırmak. Bir sonraki kelimemiz ise set up, kurmak. Eş anlamlı kelimelerimiz arrange ve establish. Set up a business, bir iş kurmak ise kalıp ifademiz. Bu sayfanın son kelimesi ise follow up, takip etmek ya da takibini yapmak. Eş anlamlı kelimelerimiz ise continue ve check. Kalıp ifadelerimiz ise follow up on an email, gelen mailin takibini yapmak. Yani check edip konuyu takip etmek. Gelelim ilk kelimemiz ile cümle kurmaya. Cümle kurmak istediğimizde İngilizce fiil cümlesi sıralamasını hemen yazıyoruz. İlk sorularımızla başlıyoruz. Kim ne yapar? I hand in, ben teslim ederim. Neyi? My assignment, ödevimi. Ne zaman? Every Friday, her cuma. İkinci cümlemizi yazalım şimdi de. I handed in my assignment yesterday. Dün ödevimi teslim ettim demiş olduk. Diğer cümlemiz ise I am handing in my assignment right now. Ödevimi şimdi teslim ediyorum dedik. Ve son cümlemiz ise I haven't handed in my assignment yet. Ödevimi henüz teslim etmedim demiş olduk. Peki ama bu cümleleri nasıl kurduk ve nasıl farklı zaman anlamları kazandırdık?
İlk cümlemizde fiilimiz yalın. Eğer İngilizce'de geniş zamanlı bir cümle kurmak istiyorsak fiili yalın kullanıyoruz. İkinci cümlemizde ise geçmiş zaman anlamını fiili ikinci halde kullanarak veriyoruz. Hand düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed takısı geldi. Üçüncü cümlemizde ise şimdiki zaman anlamını vermek için am, is ve are yardımcı fiillerinden özneye uygun olanını yazdık ve fiilimize de ing takısı getirdik. Son cümlemizde ise bize geçmiş tarihli olarak verilen bir ödevin hala teslim edilmediği anlamını have artı fiilin üçüncü halini yazarak elde ediyoruz. Ki bu zamana present perfect tense denir. Madem elimizde formüllerimiz var, gelin isterseniz ikinci kelimemizle aynı zamanlarda tekrardan cümle kurmaya çalışalım. Ben her gün yeni kelimeleri araştırırım anlamına gelen bir cümle kurmak için I look up the new words every day şeklinde cümlemizi kuruyoruz. Fiilimizi yine yalın olarak kullandık. Geçmiş zamanlı bir cümle için ise I looked up the new words yesterday şeklinde fiilimize ed takısı getirerek zamanı geçmişe çeviriyoruz. Look ifadesi de düzenli bir fiil. Peki aynı cümleyi şimdiki zamanda yazacak olursak I am looking up the new words right now şeklinde cümlemizi kuruyoruz. Am, is ve are'dan uygun olanını seçtik ve fiile ing takısı getirdik. Peki henüz yeni kelimelere bakamadım anlamını vermek için nasıl cümle kurabiliriz? I haven't looked up the new words yet şeklinde. Düzenli fiillerin ikinci ve üçüncü halleri aynıdır arkadaşlar. Gelelim düzensiz bir fiil ve farklı bir özneyle cümle kurmaya. Fiilimiz work on, öznemiz ise Joe, yani o anlamına gelen üçüncü tekil şahıs. Joe goes over his notes every day. Joe her gün notlarını gözden geçirir anlamına gelen bir cümle kurduk. Bu sefer fiilimize s takısı geldi. Eğer geniş zamanda fiil cümlesi kuruyorsak ve öznemiz üçüncü tekil şahıs ise fiile s takısı getiriyoruz. Aynı cümleyi geçmiş zamanda Joe dün notlarını gözden geçirdi anlamına gelecek şekilde kurmak istiyoruz. Joe went over his notes yesterday şeklinde yazıyoruz. Neden fiile ed takısı gelmedi? Çünkü fiilimiz düzensiz bir fiil. İngilizce'de düzensiz fiillerin neler olduğunu bilmek bu açıdan önemli. Aynı cümleyi şimdiki zamanda kuracak olursak Joe is going over his notes right now şeklinde yazıyoruz.
Joe, he anlamına geldiği için is yardımcı fiilini kullandık. Joe henüz notlarını gözden geçirmedi demek için ise Joe hasn't gone over his notes yet şeklinde cümlemizi yazıyoruz. Peki neden have değil de has oldu? Çünkü bu zamanın isminde present var. Yani geniş zamanın özne ile fiil arasındaki ilişkisi burada da geçerli. Özne he olduğu için have s takısı aldı ve has oldu. Gelelim aynı cümleleri olumsuz yapmaya. Cümlemiz hazır ve olumsuz cümle kurmak için not ekini cümleye eklememiz gerekiyor. Ama tek başına değil, bir yardımcı fiil ile birlikte. Peki cümlede yardımcı fiil var mı? Maalesef yok. Geniş zamanın fiil cümlesinde yardımcı fiil do'dur ve cümleye yalın şekilde yazılır. Fakat biz does şeklinde ekledik diyen arkadaşları hemen aydınlatalım. Fiildeki s takısı olumsuz ve soru cümlesi yaparken yardımcı fiile geçer. Aynı cümleyi geçmiş zamanlı kurduk ve yine olumsuz yapmak istiyoruz. Yine do yardımcı fiilini kullanıyoruz. Fakat dikkat! Geçmiş zamanda fiil ikinci halde kullanıldığı için aynı geniş zamanda s takısını yardımcı fiile getirdiğimiz gibi burada da do'nun ikinci hali olan did yardımcı fiilini yazıyoruz. Ve fiilimiz yalın hale geliyor. Aynı cümleyi şimdiki zamanda olumsuz hale getirmek için yine not ifadesini cümleye eklemek istiyoruz. Şimdiki zamanda hali hazırda zaten bir yardımcı fiil olduğu için hemen onun arkasına not ekini getiriyoruz. Joe isn't going over şeklinde. Burada ing takısına dokunmuyoruz. Çünkü ing'nin buradaki görevi yor anlamını vermek. Gelelim present perfect zamana. Bu cümlede de yardımcı fiil hazır. Has ifadesi yardımcı fiil olduğu için not ekini hemen arkasına yazıyoruz. Ve cümlemizde Joe henüz notlarını gözden geçirmedi anlamına gelen cümleyi elde ediyoruz. Bu zamanda he, she ve it has yardımcı fiilini aldığını söyledik. S takısı alan bir have fiili olsa da geniş zamandaki gibi bir oynama yapmıyoruz. Bu ifade kalıp olarak kalıyor. Tek oynama işini geniş zaman ve geçmiş zamanın fiil cümlelerinde yapıyoruz. Gelin isterseniz bu konuyu soru cümlesi yaparak tekrar etmiş olalım. Elimizde iki tane aynı zamanda fakat farklı öznelerle kurduğumuz cümle olsun.
Ben ofisimde her gün proje üzerine çalışırım ve Joe çalışır şeklinde. Bu cümleleri önce evet hayır sorusuna çevirelim. Bu cümleler geniş zamanlı. Bu demek oluyor ki yardımcı fiilimiz yine do. Peki bu yardımcı fiil nereye gelmeli? Cümle başına. İngilizce'de evet hayır sorusu yapmak için yardımcı fiili cümlenin başına getiriyoruz. Do I work on? Çalışır mıyım? Oldu mu? Oldu. İstersek do you work on the project in your office every day şeklinde de karşı tarafa soru sorabiliriz. Gelelim Joe'ya. Cümlenin başına do yazdık. Peki oldu mu? Olmadı. Neden? Çünkü fiildeki s takısının yardımcı fiile gitmesi gerektiğini az önce görmüştük. Sorumuzu da does Joe work on şeklinde yazdık. Aman dikkat! Fiilde artık s takısını kullanmıyoruz. Gelelim geçmiş zamanlı bir cümleyi evet hayır sorusuna çevirmeye. Bu zamanda özne önemli değil arkadaşlar. Fiil cümlesinde tüm özneler aynı kurala tabi. Yardımcı fiilimiz yine do. Cümlenin başına yazdık. Peki cümle oldu mu? Yine olmadı. Neden? Çünkü fiildeki ikinci halin yardımcı fiile geçmesi gerekiyor. Aynı s takısı gibi. O zaman sorumuzu da did I work on şeklinde yazıyoruz. Ya da istersek karşı tarafa did you şeklinde de sorabiliriz. Buraya da dikkat, cümlede did varsa fiil yalındır. Aynı geniş zamanda does olunca fiilin yalın olduğu gibi. Aynı cümleyi şimdiki zamanda nasıl soruya çevirebiliriz? Elimizde zaten yardımcı fiil hazır. Olumsuz cümle yaparken is'in yardımcı fiil olduğunu öğrendik. O zaman yapılması gereken tek şey is'in cümle başına getirilmesi. Yine fiildeki ing takısına dokunmuyoruz. Ve de geldik son cümlemize. Joe has worked on the project in his office recently. Joe son zamanlarda ofisinde proje üzerine çalışıyor ya da çalışmakta anlamına gelen bir cümle kurduk. Bu cümlede de yardımcı fiilimiz hazır olduğu için yapmamız gereken tek şey has yardımcı fiilini cümle başına almak. Gelelim bir diğer kelime grubumuza. İlk kelimemiz set off, yola çıkmak demek. Eş anlamlı kelimemiz ise depart. Kalıp ifademiz ise set off a journey, seyahate çıkmak şeklinde. İkinci kelimemiz ise take off, havalanmak. Eş anlamlı kelimemiz ise yine depart. Kalıp ifademiz ise take off smoothly, düzgün bir şekilde kalkış yapmak. Diğer kelimemiz ise check out, göz atmak, kontrol etmek. Eş anlamlı kelimemiz ise inspect. Kalıp ifademiz ise check out a new restaurant, yeni bir restorantı denemek.
Go back, geri dönmek. Aynı şekilde return de geri dönmek. Kalıp ifademiz ise go back home, eve dönmek şeklinde. Get in, binmek fakat arabaya. Get in the car. Bir yerden çıkmak ise get out. Get out of the car da kalıp ifademiz. Eğer otobüs, tren veya uçak gibi ayakta hareket edebildiğimiz bir araca biniyorsak get on kullanıyoruz. Eş anlamlı kelimemiz ise board. Eğer aynı araçlardan inmek istiyorsak get off kelimesini kullanıyoruz. Kalıp ifademiz ise get off at the next stop. Bir sonraki durakta inmek şeklinde. Come back, geri gelmek. Come back soon, yakında dönerim anlamına gelen kalıp ifademiz. Ve de son kelimemiz look around, etrafına bakmak. Örneğin look around the city, şehirde dolaşmak ya da gezmek anlamlarına gelen kalıp ifademiz. Gelelim bu ifadeleri kullanarak farklı türde cümle kurmaya. İlk kelimemiz set off. Jack sets off a journey every year. Jack her yıl seyahate çıkar. Düz cümlemizi kurduk. Şimdi de bu cümleyi soru cümlesine çevirelim. Fakat bu sefer 5N 1K sorusu yapmaya çalışalım. Cümlede sormak istediğimiz öğe Jack. Yani cümlenin öznesi. Cümlemiz geniş zamanlı olduğuna göre yine do yardımcı fiilimizi bakalım bizi neler bekliyor. Who, kim anlamına gelen soru kelimemiz ve Jack ifademizi kaldırıp yerine who soru zamirini yazıyoruz. Ve de do yardımcı fiilini kullanmıyoruz arkadaşlar. Nasıl yani diyen arkadaşlar için bir örnek daha verelim ve arkasından açıklamamız gelsin. Yeni kelimemiz check out. Ted and his friends checked a new restaurant out yesterday. Ted ve arkadaşları dün yeni bir restoranta gittiler. Bu cümleyi de WH sorusuna çevirmek istiyoruz ve yine özneyi sormak istiyoruz. Yani Ted ve arkadaşlarını. Cümle geçmiş zamanda olduğuna göre yine do yardımcı fiilini alıp did olarak cümleye eklemiyoruz arkadaşlar. Who soru zamirinden sonra cümlenin geri kalanı aynı şekilde bırakılıyor. Peki sebebi ne? Özneyi soruyor olmak. İngilizce'de geniş zaman veya geçmiş zamanda kurulan bir fiil cümlesinin öznesini soruyorsak sadece özneyi kaldırıyoruz ve yerine soru zamirini yazıyoruz. Peki diğer öğeleri sorarken cümleyi nasıl kuruyoruz? Bir de ona bakalım.
Kelimemiz go back. Cümlemiz ise Jason goes back home at 7 p.m. every day. Jason her gün akşam saat 7'de eve gider ya da döner. Bu cümlemizi de geniş zamanda kurduk. Dolayısıyla yine do yardımcı fiilini hemen ortaya koyuyoruz. Sormak istediğimiz ifade ise home, yani ev. Nereye gider şeklinde bir soru oluşturacağımız için cümlenin başına where soru zamirini yazıyoruz. Cümlede özne olduğu için, yani özneyi sormadığımız için do ifadesini cümleye ekledik. Peki cümle oldu mu? Hayır. Çünkü Jason üçüncü tekil şahıs olduğu için fiildeki s takısını do yardımcı fiiline getiriyoruz. Ve where does Jason go back at 7 p.m. every day şeklinde de cümlemiz ortaya çıkıyor. Örneklerimize devam edelim. Yeni kelimemiz look around. The tourists look around the city yesterday. Turistler dün şehri dolaştı dedik. Cümlemiz geçmiş zamanda kurulmuş. Fiildeki ed takısından anladık ve yine soru yapmak istiyoruz. Bu sefer dün yani yesterday ifadesini soralım. Dün bir zaman zarfı olduğu için en uygun soru kelimesi when'dir. Cümlenin başına yazdık ve yardımcı fiilimiz olan do'yu ekledik. İşimiz bitti mi? Hayır. Fiildeki ikinci halin do yardımcı fiiline geçmesi gerekiyor. Cümlemiz de When did the tourist look around the city şeklinde oluştu. Sorduğumuz öğeyi aman cümleden çıkarmayı unutmayın. Yoksa Ali senin adın ne şeklinde bir soru sormuş oluruz. Gelelim bir diğer örneğimize. The students are getting on the bus now. Öğrenciler şu an otobüse biniyor dedik. Şimdiki zamanda kurulan bir cümle olduğunu am, is ve are ile birlikte fiile gelen ing takısından anladık. Bu sefer yapılan eylemi sormak istiyoruz. Yani öğrenciler şu an ne yapıyor demek istiyoruz. Uygun olan soru kelimemiz what. Cümle başına yazdık. What the students are now oldu mu? Olmadı. Önce yardımcı fiil olan are ifadesini öznenin önüne getirmemiz gerekiyor ki soru cümlesi olduğu belli olsun. Eğer cümlede eylemi soruyorsak yerine yapmak fiilini kullanmamız gerekli. Onun için de do fiilini kullanıyoruz. Nasıl yani? Do yardımcı fiil değil mi? Diyen arkadaşlarımıza üzücü haberi verelim. Do hem bir yardımcı fiil hem de bir fiildir. What are the students doing now şeklinde oluştu. Gelelim son örneğimize. The plane has just taken off. Uçak daha yeni, henüz havalandı, yani kalktı şeklinde bir cümlemiz var. Bu cümlenin zamanı da have artı fiilin üçüncü hali kullanıldığı için present perfect tense.
Cümlede zaman anlamını veren just ifadesini sormak istiyoruz. Zamanı sorduğumuz için when soru kelimesini cümle başına yazdık. Bu cümlede yardımcı fiil has olduğu için soru cümlesi yaparken öznenin önüne yardımcı fiilimizi alıyoruz. Ve sorumuz da "When has the plane taken off?" şeklinde oluşmuş oldu. Özet bir açıklamayla dersimizi sonlandıralım. İngilizce cümle kurmak istediğimizde karşımıza iki seçenek çıkar. Kuracağımız cümle ya bir fiil ya da bir isim cümlesi olacaktır. Ve her iki cümle türünün de bileşenleri yani öğeleri bellidir. Bize kalan tek şey hangi zamanda bu cümleleri kurmak istediğimiz ve de vermek istediğimiz anlamdır. Durum bildiren bir cümle için zaman kalıplarını, duygu bildiren bir cümle için de modals yani kip kalıplarını kullanırız. Elbette ezberlenmesi gereken başlıklar var. Fakat işin özü ve mantığı basit arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, iyi günler.